Nefes Seramik Kadın Kooperatifi Başkanı Gülümser Karaoğlan. yedi üyemiz var. iki bin yirmi dört Şubat ayında kurulduk. Bir buçuk yıl oldu. Biz sanat kooperatifiyiz. Seramik ürünler, hediyelik eşyalar, fincanlar üretiyoruz. Bunu, bunun yanında da halılara resim çiz, çiziyoruz. Üyelerimiz yapıyor bunları da.
Ben de Bünyan Hanımeli Kadın Kooperatifi Başkanı Figen Sararslan. Biz de kooperatifimizi yaklaşık üç yıl önce kurduk. Ee, asıl amacımız Bünyan halısını gündeme getirmekti ama Bünyan halısının yanı sıra ev tekstili ve hediyelik eşyaları da e, turizm e, ilçesi olduğu için Bünyan'ımızda cam terasla birlikte hediyelik eşyalar da üretmeye başladık. E, on bir üyeyle çalışıyoruz şu anda.
Figen Hanım üç ay önce bir buluştuğumuzda Gülümsercim dedi, böyle böyle dedi, aklımda dedi bir dedi halı projesi var dedi. Eskiyi nasıl yenileriz, nasıl gündemimize taşırız diye beraber fikir birliği yaparak böyle bir projeyi ortaya koyduk. Sergi fikri ortaya çıktı. Bu sergide neler yayınlayabiliriz onu konuştuk. Arkasından birbirimizle istişare ederek halıları dedim resmedelim dedik. Bizim kooperatifimizde de ressam kızlarımız olduğu için onlara bu fikri sunduk. Onlar da çok hoşuna gitti, kabul ettiler. Böylelikle Kayseri'ye ait e, özgü resimler çizdirmeye başladık. Biliyorsunuz ki Mimar Sinan e, Ağırnas Kayseri doğumlu. E, büyük bir halıya, özellikle içinde, işin içinde de Bünyan Hanımeli Ko- Kooperatifi olunca özellikle halıyı Bünyan halısı olarak seçtik. altı metrekare halı e, yün halıdır. İstersen Figen sen anlat, sen daha hakimsin yün halılara.
Ee, evet, bu Bünyan'ın eski modellerinden. Ee, çiçekli dediğimiz bir model. Çok eski, sanırım yüz yıla yakındır bu halının e, tarihi. E, bunun üzerine e, yapmaya karar verdik. Çünkü en güzel e, tarihi bunda tanıtabiliriz diye düşündük.
Hem yün halılar kullandık çizimde hem de dijital baskı halılar kullandık. Yün halı da olsa, dijital baskı da halı da olsa bu çok boyayı zor emen halılar bunlar. Dün bir ziyaretçi geldi. Bunun Pir Sultan Abdal dedi, kavuğuna falan herhalde bu o dedi. Yanında koyunlar eksik falan dedi. Bu eserimiz dijital baskı halının üzerine yapıldı. Biz kadın kooperatifi olarak hem hem üretim, bunun yanında da sanatsal yönümüzü göstermek için bu e, üyelerimize kilimleri, halımları çizdirdik. Burada gördüğünüz gibi ney çalan, eskiye yönelik, kendi kültürümüze yönelik e, bir dedemiz var. E, renkleri gayet uyumlu. iki metrekare bu halımız. Bu da yine dijital baskı üzerine resmedilmiş bir halı. İlkokul beşinci sınıfta belki hatırlarsanız Hayat, Hayat Bilgisi kitabının üzerindeki genç kızımız bu, Türk bayrağı dalgalandırıyor. Ayrıyeten hem bu kadının gücünü, simgesini, savaştaki, savaşlardaki azimlerini ifade etmek için böyle bir eser ortaya çıkardık.
Bu da en çok sevilen, sergimizin en gözde halısı. Alparslan, biliyorsunuz ki Malazgirt Savaşı'nda komutanımız, e, tepesinde e, çift başlı kartal var, hem Selçuklu e, dönemini simgeleyen. E, dediğim gibi en çok sevilen, en çok revaçta olan modelimiz. Bu da aynı şekilde çok sevilen e, semazeni resmettik. Altında farkındaysanız gölge şeklinde bir vavımız var. Tamamen bu da yine Türk, Türk kültürünü simgeleyen, bizim ecdadımızı simgeleyen bir resim. Bu da yine diğer eserlerimizin yanında, biliyorsunuz Filistin çok gündemde, orada savaş var, çok biz de Müslüman olarak üzülüyoruz. Filistin'e duyarlılık açısından, Filistin'in bir hatıra olarak Filistin ülkesinin resmettik ve ona sarılan genç bir kızımız ağlıyor şu anda. İşte Filistin'in üzümüyle meşhur, şeftalisiyle meşhur. Bu şekilde yine eskitme bir halıya resmettik. Kendi kültürümüzü yaptık. Bunun yanında daha da bu kilimleri, halıları nasıl modernleştiririz diye düşünürken bu tür Afrikalı kadınlar aklımıza geldi. Neden olmasın dedik. Afrikalı kadınların kıyafetlerini bir de Türk kilimleri, etnik desenlerle giydirelim dedik. Bu şekilde güzel eserler ortaya çıktı. Bu eserlerde yine Nefes Seramik Kadın Kooperatifi'ne ait. Yine La ilahe illallah. Burada da Besmele-i Şerifimiz var. Yine kilimlerle dizayn edilmiş, çerçevelenmiş salon dekorlaması olarak kullanılabilir. Doğal kütük ağaçlardan yaptığımız dekorlarımız var. Günümüze yine uyarladığımız, üzerine kilim geçirilmiş motiflerimiz var. Yine en çok sevilen atımız var burada. Şöyle göstereyim. Yine hepsi kilim. Ee, küçük salon dekorlarımız var. Yine semazenimiz, kaftanımız. Yine Afrikalı kadınlarımız var. Selçuklu motifini simgeleyen, e, çerçevelediğimiz güzel bir yine salon dekorumuz var. Bunun yanında ecdadımızı unutmamak adına e, tekrardan e, padişahlarımızı sergiledik. Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet. Yine kültürel olarak dijital halılarımızın yanı sıra e, tamamen eski, e, biz bilerek biz bunları tamir etmedik, o yaşanmışlığı ifade etsin diye. E, yaklaşık yüz yıllık var bu halı. E, tamamen resimlerin hepsi tasarlanarak e, halıya resmedildi. E, e, halıdaki hüzün, e, atın da yüzündeki gözündeki hüzüne zaten e, yansıdı. E, bunu da gelen ziyaretçilerimiz çok güzel şekilde ifade ediyorlar. Kültürümüz olan e, semazeni yine kilimlerle medefenin üzerine resmettik.
Mimar Sinan Kayserili, Ağırnas'ta başta da söylemiştim. Yine doğal kilimden tamamen sırf e, gündemde olsun tekrar taşıyalım diye e, Kayseri'deki ismi de Koca Sinan aynı şekilde tablo olarak tasarlandı. Bu halımız da yaklaşık yüz yıllık. E, projeye ilk biz bu halıyla başladık. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'i e, ilk bu halıyı gösterdik. Zaten bu halıyı gördükten sonra e, sergiye tamam yapalım dedi. E, bu e, gerçek bir teyze, gerçek bir fotoğraftan alınarak resmedildi bu. O gözlerindeki renk, bu parmaklarındaki yaşlılıkla alakalı bükümler. O kadar güzel bir işçilik çıktı ki e, gerçekten hayran kaldık. Bu halımız da yaklaşık yüz yıllık. Suplaların içine oturtturduğumuz duvar dekorlarımız var. Yine tepsilerimiz tamamen hepsi doğal ağaç suplalar. Yine e, masalarla beraber uyumlu olsun diye diyerek çay altlıkları tamamen yine yörük kiliminden yapılmış. Biz yaşayan bir sergi olsun istedik. Figen Hanım'la da bunu zaten sık sık konuştuk. Öyle bir e, yerleşim yapalım ki hem Kayseri kültürünü e, tanıtalım hem de gerçekten insanlar bu serginin içinde yaşasınlar, onu hissetsinler istedik. Tamamen e, doğal ağaçtan yine çok çok eski bir kapı. Tarihini bilmiyorum ama kapımız çok eski. Yine penceremiz çok eski. E, Figen Hanım'ın dekorlarıyla beraber böyle bir köşe yaptık. Sandalyemiz çok eski. Selçuklu motifli sehpamız yine aynı, aynı şekilde çok eski. Ee, yine aynen doğal ağaçtan tepsilerimizin süslemeleriyle beraber bitirdik, tamamladık. Son eserimizde e, Kayseri haritası tamamen doğallığını bozmadan doğal ağaç, ağaç çerçevelerle e, Kayseri haritasını patchwork yöntemiyle kilimleri keserek e, bu şekilde Kayseri haritasını oluşturduk.
Biz burada e, Fetih Suresini aynalama şekliyle e, hat sanatını ve halıyı birleştirerek tuval üzerinde e, farklı boya teknikleri kullanarak e, kul-, yerleştirdik ve e, bu hale getirdik. E, yandaki tuğra e, ve kaftan, e, kaftan da bizim e, çok sevilen ve beğenilen modellerimizden. E, kaftanı ve e, tuğrayı birleştirerek yine bir tablo ürününe dönüştürdük. E, biz kooperatifimizde yine e, tekstilde olduğu için böyle e, keçi kılından, e, bu bir çuvaldı aslında. E, biz bunu çantaya dönüştürdük. Daha e, modern bir şekilde nasıl tasarlayabiliriz diye düşündüğümüzde bunu çanta yapma fikrine geldi aklımıza ve böyle bir çantaya dönüştürdük.
Teşekkür ediyorum.
Yine e, atıl durumdaki halılardan e, sadece burası kullanılabildiği için e, kestik ve böyle aynayla bir dekor ürününe dönüştürdük.
Çatıda yine atıl duruma e, düşmüş bir e, küpümüz var. Bu küpü de kilim parçalarıyla ve halatlarla birleştirip yine dekoratif bir ürün haline getirdik. E, duvar aynalarımız, bunlar da e, yine çok e, sevilen ürünlerimizden. E, cam terasta da e, bunları satıyoruz. E, çanta modelimiz. E, bu ürünler e, şöyle bir özelliği var. E, bunların bir dahası yok. Yani bunlar e, özel ürünler e, ve bunları alan kişiler çok şanslılar. Çünkü bir ikincisi başkasında olmayacak. Yine perdeye dönüştürdüğümüz, e, kilimin devamından kalan perdeye dönüştüğümüz ve yine tek parça olan, e, bir daha asla aynısı olmayacak olan bir ürün. E, bu da Gülümser Hanımların e, dekoruyla birlikte buraya bir şıklık kattı. E, yine kırlentlerimiz de e, kilim, eski kilimlerden üretilmiş. Yine bunun da e, devamı yok. E, tek ürün diyoruz bunlara. Burada yine bir e, yine çatıdaki bir küpümüzden yaptığımız abajur. Yine kilim parçaları kullanıldı. Yine atıl durumdaki tamamen parçalanmış bir halıyı e, kurtarabileceğimiz yerleri kullanarak yine bir duvar süsüne dönüştürdük. E, biz e, eski ürünlere o kadar çok değer veriyoruz ki e, kilimin en ufak, kullanılabilecek en ufak parçasına kadar kullanmaya çalıştık. Burada da halı makasıyla birlikte yine elimizde kalan küçük bir parçayı böyle dekoratif bir ürüne dönüştürdük. Ee, üzerindeki elif filografi tekniğiyle sarılmış, altındaki eski, çok eski bir halı. Sadece bu kadar bir parçayı ne yapabiliriz dediğimizde filografiyle birleştirmeye karar verdik ve böyle bir ürün elde etmiş olduk. Ee, yine burada e, çok eski bir halının e, göbeğini e, aldık ve e, La ilahe illallah yazısı hat sanatıyla birleştirerek yine bir duvar tablosu haline getirdik. Yine aynı şekilde Allah lafzı olan e, yine e, halının küçük bir parçasını kullanarak ahşap çerçeve üzerine yaptığımız bir ürün. Ee, yine burada e, çok eski bir halı parçalanmış. Bunları da elif lam mim olup aynayla daha modernize bir şekle getirdik. Ee, şu ürünümüz e, Filistin'e temsilen yapılmış bir ürün. Kefene sarılmış ağlayan bir annenin fotoğrafı keçe iğneleme yöntemiyle yapıldı. Kenarına da yine eski bir halı kullanıldı. Ee, burada biz hem eski kilimleri hem de eski tabureleri kullandık. Eski e, işte e, atıl durumdaki tabureleri e, kooperatifimize getirip yine eski kilimlerle birleştirerek yeni taburelere dönüştürdük. Bu da bizim yine filografiyle birlikte yaptığımız en çok beğendiğimiz, en çok hoşumuza giden ürün. E, eski bir halıyla filografiyi birleştirdik. Burada Allahu Ekber e, yazısıyla birlikte böyle büyük bir duvar süsü yaptık. Yine bunun da bir ikincisi yok.